Zahitlerin bir kısmı ise cinler gibi ruhanilerle oturup kalkarlar. Şimdi bir tayfada vardır ki diyor cinlerle oturup kalkarlar. Bu zahitlerden, yani uzlete çekilen, yalnızlığa çekilen tayfadan bir kısmı anlattı işte. Hayvanlarla oturan, yabanilerle oturup kalkışan, onların sözünü dinleyen, anlayan kısmı olduğu gibi bir kısmı da cinlerle oturup, cinler gibi ruhanilerle oturup kalkan bir tayfada vardır diyor zahitlerden, zühd ehli, yalnızlığa çekilenlerden. Fakat bundan başka bir hali olmadığı için mertebe bakımından zahit toplumundan daha aşağıdadır. Zühd ehli yani zahit toplumunun en aşağı mertebesidir diyor bu cinlerle oturup kalkan, onlarla konuşan zühd ehli. Tavsiye edilen bir şey değil. Şimdi girecek konuya, detaylıca girecek. Çünkü cinler gereksiz işlerle ilgilenmede insanlara benzer. Onlar cin tayfası tamamen hayatları gereksiz, lüzumsuz işlerle ilgilenmek. Zeki adam insanlardan kaçtığı gibi onlardan da kaçan kimsedir. Eğer zeki ise bir insan, aklı varsa insanlardan nasıl ki uzaklaştı, o insanlar hep gaflet halinde, hep lüzumsuz şeyler konuşmakta, o toplumdan çekti, uzlete çekildi. Bu uzlete çekilmekle Allah'ı bulmak, Allah'a layık bir kul olmak, vera ehli olmak, zühd sahibi olmak için çekildi uzlete, yalnızlığa. Eğer bu kişi zeki ise nasıl ki insanlardan kaçtığı gibi cinlerle temas etmekten de kaçınması gerekir diyor. Çünkü onlarla oturup kalkmak son derece değersiz bir iştir cinlerle. Bunun bir iyilik meydana getirmesi pek nadirdir. Nedeni ise cinlerin asıllarının ateş olmasıdır. Unsur olarak ateş unsurundan yaratıldıkları için. Ateş ise çok hareketlidir. Bakın ateş. İşte o çok hareketli olmaları hasebiyle anında dünyanın değişik yerlerine gidebiliyorlar. Bir anda ışık hızı gibi bir hızla dünyanın değişik yerlerine hareket edip gidip gelebiliyorlar. Ateş unsurundan yaratılmış olmaları hasebiyle. Hareketlilik onlarda çok fazladır. Hareketi çok olan kimseye her şeyin lüzumsuzu daha hızlı ulaşır. Bakın şimdi buradan gene bir düsturu da söylemiş oluyor Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri. Bir insanda da böyledir. Çok hareket. Aşırı derecede hareketli, yerinde duramayan derler ya. Öyle tarzda bir insansa hep başına bir bela alır yani. Bir yerden bir şey bulaşır o insana. Çünkü aşırı hareketli olması hasebiyle hep lüzumsuz, boş, meleyani şeylerle muhatap olur. Cinler işte bu hareketli olmaları hasebiyle de böyle boş, meleyani boş işlerle çok uğraşırlar diyor. Cinlerle irtibata geçenler de aynı cinler gibi onlar da boş meleyani işlerle uğraşırlar. Cinler kendileriyle oturup kalkan kimseye en çok fitne verenlerdir. Bakın fitne. Onlar insanların ayıplarını ortaya çıkarmak için insanlarla bir araya gelirler ki akıllı kişinin onları öğrenmemesi gerekir. Cinlerin en çok yaptığı mevzuat İnsanların ayıplarını ortaya çıkarmak. Onun hakkında, bunun hakkında o insana bir bilgi vermek. Fitne çıkmasına sebep olmak. Şu var ki insan, insanlar ile oturup kalkmaktan dolayı büyüklenmez. Ancak cinler ile oturmak ise öyle değildir. Bakın cinlerle irtibatlı olan, cinlerle oturup kalkan insanlarda bir gururlanma, bir büyüklenme hali hasıl olur. Bu cinlerin özelliğindendir. Aynı İblis'in dediği gibi Hazreti Adem yaratıldığında baktı, Hazreti Adem Allahu Teala halk ettiğinde, yarattığında inceledi. Henüz daha canlanmamış, ruh üfürülmemiş, ceset olarak yattığında tabii ki toprak unsurundan halk edildiği için ağzından girdi, burnundan çıktı, baktı, bu topraktan yaratılmış. Ben unsur olarak ateşten yaratıldım. Ben daha üstünüm dedi. Zaten onun için de kabul etmedi ya secde etmeyi. Ben ondan daha üstünüm dedi. Yani ona insanın yaratılışı cihetiyle baktı. Cesedi itibariyle yaratılışı cihetiyle baktı. O toprak unsuru olduğu için ben ateş unsuru olmam hasebiyle dedi. Ben ondan üstünüm. Niye ona secde edeyim dedi. Halbuki ondaki hakikati görmedi. Onda halife olma hakikatini görmedi. Allah'ın iki eliyle yaratmış olması hakikatini görmedi. Allah'ın tüm kendinde mevcut olan esmalarından ona tecelli edip zuhur ettiği hakikatini görmedi. Bunları görmediği için büyüklendi, gururlandı. İşte ateş unsurundan yaratılmaları itibariyle onlarda gurur ve büyüklenme vardır cinlerde. Hep övünürler. Kendi aralarında da öyledir. Cinler kendi aralarında diğer cin tayfasındaki arkadaşlarına karşı şöyle övünürler. Benim emrimde işte 50 tane insan var. Onların beyinlerine hükmediyorum. İstediğim gibi yönetiyorum. Öteki der ki ya seninki de laf mı? Sende 50 tane varmış, 100 tane varmış. Bende 1000 tane var. 1000 tanesini idare ediyorum. Hepsini istediğim gibi yönetmekteyim. Bu şekilde bir övünme, övünç kaynağı gibi görürler. Ateş unsurundan yaratılmaları hasebiyle. İnsanda da insan toprak, hava, ateş, su unsurundan yaratılmıştır. Asli unsurumuz topraktır. Hakim olan unsurumuz topraktır. Ama insanda da mesela bu daha önceki sohbetlerimizde işlemiştik. Doğum tarihi itibariyle ateş unsuruna denk gelen burçlarda doğan insanlarda da ateş unsuru üzerinde yoğun olan kişiler daha böyle işte havai olurlar. Diğer insanlara karşı gururlanmakta, kibirlenmekte, büyüklenmekte bu tarz bir ahlakla ahlaklanırlar. Ateş unsuru grupta olan insanlar. Bunu da burada dile getirmiş olalım. İşte cinlerle irtibata geçenler de diyor, cinlerin bu özelliğinden dolayı o insana sirayet ederler. O insan da başlar büyüklenmeye, gururlanmaya, kibirlenmeye, övünmeye. Böyle bir gurur hali hasıl olur o insanda. Cinlerle irtibatlıysa, cinler onunla nüfuz etmiş ve onu idare etmekteyse.
Cinler ile oturmak ise öyle değildir. Onlar doğaları gereği kendileriyle oturan kişi de insanlara ve Allah'ın bütün kullarına karşı büyüklenme duygusunu kazandırır. Cinlerle irtibatlı olanlara. Başkasına karşı kendisinde büyüklük gören her kulu Allah farkında olmadığı yönden cezalandırır. Allahu Teala'da böyle bir Allah'ın kurduğu bir sistemi var. Başkasına karşı büyüklük görüyorsa o kul, Allah da onu farkında olmadığı yönden cezalandırır diyor. Bu gizli bir tuzaktır ve Allah'ın onu cezalandırması böyle bir hale sahip olmayan kimseye karşı duyduğu büyüklenme duygusunun ta kendisidir. Böyle bir insan bir şey elde ettiğini zanneder, halbuki zarardadır. Hakikaten bakın, cincilikle uğraşan hocalarda bu haller çok ayan ve beyan ortadadır, gözükür. Medyumlarda. Bir takım medyumlar da mesela bunu artık sanat haline getirmiş olanlar var ya, bir takım haberler aldıklarını iddia edenler. Bu medyumlar tamamen cinlerle irtibatlı insanlardır. Onların hayatlarını şöyle baktığınızda, analiz ettiğinizde büyüklenme, gurur, kibirlenme, kendini diğer insanlardan üstün görme hallerini ayan beyan ortada görürsünüz. Veyahut da cinci hoca diye tabir edilen kişilerde de bu hal vardır yani. Sonra bilmelisin ki cinler doğal alemde Allah'ı en az bilen kimselerdir. Allah hakkında, Allah'ın birliği hakkında bilgi onlarda yoktur. Allah'ı en az bilen varlıklardır cinler. İnsanlar gibi bilgiye haiz değillerdir. Cinler meleği alanın yani yüce topluluğun konuşmalarına kulak kabartmakla duydukları alemde gerçekleşecek olaylar ve hadiseler hakkında kendileriyle oturup kalkan kişiye bilgi verirler. Şimdi burada daha sonraki ciltlerde gelecek Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri şunu da bilgiyi veriyor ki Allahu Teala alemde olacak bir takım olayların bilgisini 3 yıllığına, yani 3 yıl içerisinde alemde olacak bilgileri meleği aladan, yüce topluluktan bu görevle alakalı meleklere bilginin aktarılması esnasında yüce topluluktaki meleklerden yeryüzündeki bu olacak olaylarla alakalı meleklere bu bilginin aktarılması esnasında bu bilgiye kulak hırsızlığı yaparlar. Bu bilgiden bir takım bilgiler edinirler. İşte medyumların ya da gayipten haber veren insanların, cinler vasıtasıyla haber veren insanların bu tarz cinlerden edindikleri bilgiler dahilinde konuşmaları vardır. Ha bunlardan bir takım isabet ettikleri şeyler vardır. Cinlerin getirdiği bilgilerden bazı şeylerde isabet ederler. Çoğunlukla yalandır, yanlıştır ama isabet ettiği noktalarda vardır. O cinlerin o kulak hırsızlığından elde ettikleri bilgileri isabet edebilirler.
Aslında bu cinler Resulullah Efendimizin dünyaya teşriflerinden önce gök kapıları henüz daha onlara açık iken onlar melekler topluluğuna gidip onlardan o bilgilerin aktarılması esnasında daha çok bilgi alıyordu. Geçmiş dönemlerde Resulullah Efendimizin dünyaya teşrifinden önce kahinlerin, kehanet sahipleri insanların gelecekle alakalı verdikleri bilgilerde isabet etme oranları çok yüksekti.
Kehanet.
Verdikleri bilgilerde. Bu şekilde cinlerin oradan aldıkları bilgiler dahilindeydi. Resulullah Efendimizin dünyaya teşriflerinden sonra onlara bu kapı kapandı. Artık onlar o gök kapılarından o boyutlara geçip de oradan bilgi edinmelerin önü kapanmış oldu. Ancak dediğimiz gibi bu alemde 3 yıllığına Allahu Teala 3 yıl içerisinde olacak olaylarla alakalı bir takım bilgileri bu alemde yeryüzündeki ilgili meleklere meleği ala tarafından aktarılırken bu bilgilerin aktarılma ne cihettense o bilgilere kulak hırsızlığı yapıp bazılarını alabilirler diyor Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri. Dolayısıyla onlar da isabet edebilirler. Bu ihtimal vardır. Evet. Böyle bir insan bu durumun Allah'ın cinlere bir ihsanı olduğunu zanneder. Yani bu gaybten haber getiren cinlerin sanki Allah'a bir ihsanı olduğunu zanneder. Ne yanlış bir zan. Cinler ile oturup onlardan Allah'ı bilmek hakkında tek bir cümle bile öğrenmiş kimseyi göremezsin. Allah'ı bilmek hakkında bir bilgileri yoktur. Bir insan bile göremezsin diyor bakın. Cinlerin ilgi gösterdiği bir insanın elde edeceği nihai bilgi, varabileceği en son bilgi, bitkilerin, taşların, isimlerin ve harflerinin özellikleri ki bu simya ilmidir, hakkında ona öğrettikleri bilgilerdir. Yani cinlerin bir insana verebileceği nihai bilgi, en son bilgi, en fevkalâ bilgi, en yüksek bilgi ne olabilir diyor. Bitkilerin, taşların, isimlerin, harflerin özellikleri hakkında bir takım bilgi verebilir. Cinlerin yapabileceği budur. Allah'ı bilmek adına bir bilgi asla veremezler. Çünkü Allah'ın birliğini bilmek adına cinlerde bir bilgi yok. İnsan cinlerden şeriatın kötülemediği bir bilgi öğrenemez. Demek ki cinlerden gelen her tür bilgi şeriatın men ettiği, kötülediği bilgiler dahilindedir yani. İnsan cinlerden edindiği bilgiler mutlaka şeriatın men ettiği, kötülediği bir takım bilgilerdir. Bunların dışında bir bilgi elde edemez diyor. Cinlerle sohbet ettiğini söyleyip bu iddiasında doğru söyleyen bir insana hak ile ilgili bir meseleden sorunuz. Şimdi diyor ki Allah adına çok bilgilere sahip olduğunu iddia eden, hakikat adına çok bilgilere, Allah'ın birliği adına çok bilgilere sahip olduğunu iddia eden birisi ve cinlerle de oturup sohbet ettiğini, onlardan bu tarz bilgileri aldığını iddia eden birisine sorunuz diyor. Hak ile ilgili meselelerden sorunuz. Allah'ın birliğine dair bir meselelerden sorunuz. Kesinlikle onda bu konuda bir tecrübe yani zevk bulamazsın.
Bu konuda bir bilgileri yoktur diyor. O konuda bilgi veremez. Başka türlü her türlü bilgiyi aktarır, yalan yanlış, ama Allah'ın birliğine dair bir bilgi veremez, aktaramaz. Allah adamları insan ile sohbet etmekten kaçtıklarından daha hızlı cinler ile sohbet etmekten kaçarlar. Bakın burada bu hakikati de ne güzel dile getirmiş Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri. Allah adamları insan ile sohbet etmekten kaçtıklarından, nasıl ki Allah adamı olmak için insanlardan uzak durdu, uzlete çekildi. Bu insanlar diyor cinler ile sohbet etmekten daha da fazla kaçarlar yani. Çünkü cinler insanı Allah adamı olmak isteyenlere zarardır. Ona bir fayda getirmez. Çünkü cinlerle sohbet insanda doğal olarak başkalarına ve onlarla sohbet deneyimi olmayan kişilere karşı büyüklenme duygusunu getirir. Onlarla sohbet ettiği zaman bu insanda büyüklenme olacak. Kibir, gurur hali ortaya çıkacak. Cinler ile gerçekten sohbet eden bir grup gördük. Şimdi anlatıyor, devam ediyor. Öyle bir grupla da konuşmuş. Onlarla da bu meseleyi dile getirmiş, anlatmış Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri. Onlar cinler ile sohbet ettikleri iddialarının doğruluğunu gösteren kanıtlara sahipti. Cinler ile sohbet ettiklerini iddia eden bir grupla karşılaştım ve bu iddialarında doğruydular. O kanıtları da gördüm onların üzerinde diyor. Cinlerle sohbet etmişler. Sohbetteler. Söz konusu kimseler ciddi çalışan ve ibadet eden kimselerdi. Yani cinlerle sohbet halinde olmaları itibariyle bu halde vardı ve ibadet eden, çalışan insanlardı bunlar da. Fakat onlarda cinlerle oturup kalkmaları bakımından Allah'ı bilme hakkında bir koku yoktu. İbadet ehli olmalarına rağmen, çok çalışkan olmalarına rağmen Allah'ı bilme adına hiçbir bilgi yoktu. Bir koku yoktu derken bunu kastediyor yani. Çünkü onlarla, cinlerle oturup kalkmalarında Allah adına bir bilgi dedi ya, elde etmek mümkün değildir. Onlarda böyle bir bilgi yoktu. O insanlarda büyüklenme ve yücelik gördük. Gurur, kibir. Bunu gördük diyor. Bunun üzerine insaf sahibi olmaları ve daha iyisini talep etmeleri nedeniyle onlarla kaldık ve cinlerle sohbet etmelerini engelledik. Baktık ki onlar insaf sahibi, yani insaf sahibi hak edene hak ettiğini vermek demektir. İnsaf, insaf etmek. Burada Muhyiddin İbn Arabi Hazretlerinin ilimdeki üstünlüğünü, büyüklüğünü gördükleri zaman ondan faydalanmak niyetinde olduklarını ortaya koydular, beyan ettiler bu grup. Ve bu hali gördük ve onlarla kaldım ben de. Onlarla sohbet ettim ve bu hakikati onlara anlattım diyor. Onlarla kalıp cinlerle onların sohbet etmelerini bu şekilde engelledik. Ona bilgi olarak aktardık o insanlara. Bunlar da bu bilgilerin doğruluğunu kabul etmeleri neticesi cinlerle irtibatını kestiler. Bir kısmından bunun, onlardan bir kısmından ise bunun zıttı bir tavır gördük. Bir kısmı ise bunu kabullenmedi. Doğru söylüyorsa bu özellikteki bir insan kurtulamaz. Yalancı ile de biz ilgilenmiyoruz. Bu özellikteki bir insan asla kurtulamaz diyor. Cinlerle irtibatlı halde olan bir insan kurtulamaz.